E, Taleo karbon ayaklı, Ottobock C-Leg dört mikro işlemcili diz eklemli, rotasyon adaptörlü, siocx siliko-karbon soketli dizüstü protezimizin e, montajını tamamlıyoruz. Hastamıza teslim edeceğiz. Gördüğünüz gibi kişiye özel üretilmiş silikon e, bir iç soketimiz var, esnek soketimiz var. Bu sokette sızdırmazlık sağlamak üzere e, bir de çevre biyesi var. Tek parça halinde üretildi. E, protezimizin mikro işlemcili diz ekleminin üzerinde bir rotasyon adaptörümüz var. Şöyle, bu hastaya kullanım sırasında bir kolaylık, giyme çıkarma kolaylığı sağlıyor. Şimdi siocx soketimizin silikon bölümünü karbon soketle buluşturuyoruz. Şurası sizde idi. Şöyle yapıyoruz. İşarete bakın, siz orayı yerleştirin. Evet. Şöyle göreceğiniz üzere siocx soketimiz kenar biyesi ile beraber montajını yaptık. Hastanın yük taşıma alanlarında e, yumuşak bir zeminle buluşmasını sağladık. Bu sayede aynı zamanda oturma sırasındaki e, fleksiyon açısını da arttırmış olduk.